Doğan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Begüm Doğan Faryalı ile birlikteyiz. Merhaba Begüm Hanım. UEZ'de bu yılki sloganımız Tek Dünya Ortak Gelecek. Bu kapsamda Doğan Holding olarak sürdürülebilirlik konusunda ne gibi çalışmalarınız var acaba?
Öncelikle söylemem lazım, bayıldım slogana. Çünkü gerçekten de 8 milyar insan evimiz dünyada yaşamaya çalışıyoruz ve birlikte oluşturacağımız bu ortak hayalimiz, ortak geleceğimiz çok kıymetli. Dünya ne yazık ki şu anda biliyorsunuz iklim kriziyle karşı karşıya. Bu anlamda da sorumlu bir iş dünyası. Bugün en çok konuşulan konu da oydu. Amaç odaklı, sorumlu bir iş dünyası. Olmazsa olmaz. Bu ortak gelecek ve daha sürdürülebilir bir dünya hedefi için bu olmazsa olmaz. Biz Doğan Grubu için bunu çok önemsiyoruz ve gerçekten önemli adımlar atıyoruz diye düşünüyorum. 2019 yılında sürdürülebilirlik hedefimiz olan Doğan Etki Planı'nı açıkladık. Burada 2030 yılına kadar karbon nötr olma hedefiyle gidiyoruz. Kullandığımız suyun %100'ünü yeniden geri kazandırmak üzere çalışıyoruz. Atık yönetimi ve bütün tedarik zincirimizin sürdürülebilir bir hale gelmesi için gerçekten önemli adımlar atıyoruz. Biz halka açık bir şirketiz ve ortaklarımızın %10'u, halka açık hissedarlarımızın %10'u ESG fonlarından gelsin istiyoruz. Bu gerçekten hem bizim yönetim olarak kendimizi eğitmemize hem hep daha iyi hedeflememize sebep oluyor. Aynı zamanda portföyümüzü de geliştiriyoruz, dönüştürüyoruz. Karbon emisyonu yüksek olan sektörlerden çıkma kararı verdik. Dönüştürülmesi zor olan sektörlerden. Bu bazda Kareli, bu bazda çelik halatın satışını gerçekleştirdik. Bu hafta da Aytemiz'in satışını gerçekleştirdik. Ve yeni yatırımlarımızı da hep bu sürdürülebilirlik bakış açısıyla yapıyoruz. Yenilenebilir enerji bizim önemli alanlarımızdan biri. Galata Wind'le Türkiye'nin ilk yeşil halka arzını gerçekleştirdik 2021 yılında. Yenilenebilir enerji yatırımlarımıza devam edeceğiz. Onun yanında 2022 yılında yine Türkiye'nin lider üretim Ar-Ge teknoloji şirketi olan Kareli gruba kattık. Orada da önemli katkılar hem Türkiye'ye hem gruba önemli katkılar sağlayacağımıza inanıyorum. Yani gerçekten sürdürülebilirlik Doğan Grubu için içselleşmiş, olmazsa olmaz bir konu. Çünkü buna mecburuz. Bu bir türlüsü ortak geleceğimizi gerçekten tehlikeye atacak bir durum haline gelecek. Dolayısıyla Bunu biz de sahiplendik. Elimizden geleni yapıyoruz. Bugün panelde de söyledim bu arada. Doğan Grubu zannediyorum Türkiye'de hissedar yönetim kurulu üyelerinin hepsinin kadın olduğu tek şirket. Dolayısıyla bu sorumlu iş dünyası, sürdürülebilir iş dünyası anlamında lider olmak da boynumuzun borcu diye düşünüyorum. Onun için de var gücümüzle çalışıyoruz.
Peki 2023 hedeflerinizi de alabilir miyiz acaba?
2023 yılın sonu için ne yazık ki öngörülebilirliği zor bir dönem. Bugün Sayın Bakan, Ekonomi Bakanımız buradaydı. Nisan ayı itibariyle 50'nin altına inecek enflasyon diye bir hedef koydu. Umuyorum gerçekten yaparlar. Biz her şirketimizde enflasyon üstü bir büyümeyi hedefledik. Şu ana kadar da çok şükür iyi gidiyoruz. Umuyorum sene sonu hedeflerini de tutturacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.